Aselsan son dönemin malum flash hissesi hem yurt içinde hem yurt dışında. iki bin yirmi dört ilk altı ayda beş milyar yüz otuz milyon net dönem karı vardı. iki bin yirmi beş ilk altı ayda altı milyar dört yüz dört milyona yükseldi. yüzde yirmi beş net dönem karı geçen senenin aynı dönemine göre arttı. iki bin yirmi dört ilk altı ayda kırk sekiz milyarın biraz üzerinde bir satışı vardı. elli üç milyar yedi yüz on milyona yükseldi. yüzde on birde satışları artmış oldu. Aselsan on bir Ağustos'ta şu anda işlemler artık son on dakika kadar yüzde bire yakın bir kayıpla devam ediyor. Son bir haftada yüzde üçe yakın bir kayıp var. Aselsan'da biraz dinleniyor diyebiliriz. Son bir ayda yüzde on yedi nokta otuz bir primli, son altı ayda yüzde yüz on dokuz nokta otuz yedi prim yaptı. iki bin yirmi beşin tamamında, yani bir Ocak iki bin yirmi beşten on bir Ağustos'a kadar yüzde yüz kırk altı nokta yetmiş altılık bir prim var hissede. Son bir yılda yüzde iki yüz dokuz nokta on dokuzluk bir prim var. Aselsan uzun vadeli yatırımcıların portföyünde olan bir hisse. Son beş yılda da yüzde bin dokuz yüz otuz nokta altmış beş gibi bir prim yaptı ki bu dövizin çok çok üstünde, e, gram altından da çok daha iyi bir prim anlamına geliyor. on bir Ağustos'ta G C M Yatırım Aselsan hissesi için iki yüz yirmi iki liralık bir hedef fiyat verdi. E, tavsiye vermedi. Son işlem fiyatı yüz yetmiş sekiz lira doksan kuruş. Buna göre iki yüz yirmi iki liralık hedef fiyat yüzde yirmi dört nokta sıfır dokuzluk bir potansiyel prim anlamına geliyor.